Eskiden hastanelerde ameliyatlarla ilgili şöyle şeyler duyardık, haberler duyardık. Ne derlerdi? İşte doktor pansuman unuttu, pamuk unuttu, makas unuttu, hastanın içinde diye. Bu tür haberler duyardık sürekli. Artık o haberler duyulmuyor Allah'a şükür. Doktorlarımız daha iyi oldular, daha dikkatliler, daha kontrollüler birçok şeyde. Ama Adıyaman'da bir doktor artık dayanamamış, videoya çekmiş. Dikiş atacak hastaya ameliyatı bitirmiş. Tam 66 tane ipi deniyor dikiş atabilmek için. Hepsi de çürük, hepsi de çürük, hepsi de çürük. 67. de sağlam çıkmış. Ya sağlıkta da ekonomide de çağ atladık. Bunu anlatabilmek lazım. Bu arada bu ipliği kimden aldıklarını bir görmek lazım esasında. Bir gazetecinin bunu araştırması lazım. Bu ipi kimden alıyor, kim satıyor, hangi firma üretiyor diye bir haber yapması lazım. Bir tane gazetecinin. Çıkar mı dersiniz? Umarım çıkar. Sağlığınıza dikkat edin efendim. Doktorlarımız iyi ama kullandıkları ipler Allah göstermesin. Neşeniz bol olsun. Görüşmek üzere.